Kapanan bütün köy okullarını yeniden açacağız ve Cumhuriyet'in 100. yılında 100 bin öğretmenin atamasını yapacağız. 100 bin öğretmen. Atama bekleyen öğretmenler var. Köylerde okulları kapattılar. Niye kapatıyorlar? Açacağız tamamını. Köye sadece öğretmen olmayacak. Sadece imam olmayacak. Aynı zamanda ziraat mühendisi olacak. Ziraat teknisyeni olacak. Toprak analizleri yapacak. Hangi gübreyi ne kadar atmanız gerektiğine karar verecek. Onlar devlet memuru olacak. Aynı zamanda besicilik yapılıyorsa veteriner hekim olacak. Bütün bunların hepsi olacak. Köy gerçekten şehrin bir parçası olacak. Bunu bilmenizi isterim. Köyü yeniden ayağa kaldıracağız. Yeniden göreceksiniz. Göreceksiniz. Güzel bir Türkiye'yi, herkesin ürettiği, herkesin kazandığı güzel bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Bu bizim görevimiz.